Karaman'da ışık ihlali yapan motosiklet otomobile çarptı. Kazada havada taklalar atan sürücü yaralandı. Karaman'da MOBESE kameralarına İbrahim Öktem Caddesi Sanayi Kavşağı'nda meydana gelen korkunç bir kaza yansıdı. Süratli bir şekilde kırmızı ışıktan hızla geçen bir motosiklet kavşakta otomobile çarptı. Kazada motosiklet darmadağın olurken sürücü ise çarpışmanın şiddetiyle otomobilin üzerinden uçtu. Yaralanan şahsın yardımına diğer sürücüler koştu. Yaralı hızlı bir şekilde hastaneye kaldırıldı. Karaman'da ışık ihlali yapan motosiklet otomobile çarptı. Kazada havada taklalar atan sürücü yaralandı. Karaman'da MOBESE kameralarına İbrahim Öktem Caddesi Sanayi Kavşağı'nda meydana gelen korkunç bir kaza yansıdı. Süratli bir şekilde kırmızı ışıktan hızla geçen bir motosiklet kavşakta otomobile çarptı. Kazada motosiklet darmadağın olurken sürücü ise çarpışmanın şiddetiyle otomobilin üzerinden uçtu. Yaralanan şahsın yardımına diğer sürücüler koştu. Yaralı hızlı bir şekilde hastaneye kaldırıldı.